Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videoyla anayasa tarihinin sonuna geleceğiz. 82 Anayasası ile birlikte. Şimdi tabii ilerleyen videolarımızda, sonraki videolarımızda ne takip edecek? 82 Anayasası'nın içeriği ve teferruatı ama bu videoda şunu yapayım istedim. 1982 Anayasası 82 yılında yürürlüğe girdiğinde ne getirdi? Daha önceki anayasalara göre yeni getirdiği bir şey var mı sorusunu soracağız. Tabii yine aynı mantık. Nereden başlıyoruz? Nasıl yapıldı? 12 Eylül 1980 askeri müdahalesi sonrasında yapılan bir anayasa. Yani yine askerin yaptığı ve yine halk oylamasına sunularak kabul edilen bir anayasa olduğunu söyleyebiliriz. Yani 61 ile benzer bir nokta. Benzer özellikleri var. Parlamenter sistemi kabul etmesi yine 61 ile benzer. Başlangıç metninin yer alması yine 61 anayasasıyla benzer nitelikte diyebilirim. Çoğunlukla benziyor ama bir iki tane 82 Anayasası 1982'de ne getirdiği vurgulamam lazım. Bir sıradan bakalım. En katı ve en kazüistik anayasa dedik. Yani değiştirilmesi en zor anayasa ve en uzun anayasa diyebiliriz. Bu anlamda da en otoriter anayasamız diyebiliriz. Hani anayasalar otorite hürriyet dengesi kuruyor ya, bu otorite lehine bir denge kurmuş. Hürriyetleri iyice azaltmış. Zaten 1971-73 üzerinde yapılan değişiklikler otorite lehine, hürriyetler aleyhineydi. Toplumsal hareketler hız kazanıyor. Ordu şöyle düşünüyor. Demek ki bu hürriyetleri azalttık, hala durmadı, daha da azaltalım diye bu sefer darbe yapıp daha da hürriyetleri daraltacak bir anayasayla karşımıza çıkıyor. Otoritenin elini güçlendirecek bir anayasayla karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Hatta bu anlamda çoğunlukçu bir anayasa. Yani düşünün, 24'te çoğunlukçu demokrasi var. 61'de biz çoğulculuğa, çok sesliliğe geçiyoruz. 82 tekrar ilk hali itibariyle çoğunlukçu demokrasi anlayışını benimsiyor diyebiliriz baktığımızda. Bunun dışında bakarsak değiştirilemez madde sayısı artıyor. En katı anayasa zaten. 61 anayasasında bir madde değiştirilemez. 24'te de öyle. 82 değiştirilemez madde sayısını 3'e çıkarıyor. İkinci ve üçüncü maddelerde değiştirilemez oluyor. Zaten devam videolarında o değiştirilemez alanı beraber inceleyeceğiz. Parlamenter sistem ve üniter devlet benimseniyor. 61'den bir farkı yok. Fark yoksa dikkat çekecek bir şey yok. Ne getirdi? Yeni, yeni, yeni lazım bize. Devam edelim.
Bak üçüncü cümlede buluyoruz yeni bir şeyler. Atatürk milliyetçiliğine bağlı ve insan haklarına saygılı devlet ifadeleri ilk defa yer aldı. Yani 61'de yer alan milli devlet ifadesi burada Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ifadesine dönüştü. 61 Anayasası'nda yer alan insan haklarına dayalı devlet ifadesi burada insan haklarına saygılı devlet ifadesine dönüştü. Saygılı, dayalı bir kelime oynuyor ama soruyor bunu ÖSYM. O yüzden buna dikkat edin. Devam ettik. İlk defa bu anayasada bayrak ve marşla ilgili hükümler yer aldı. Çok önemli arkadaşlar. Bu anayasanın 3. maddesi resmi dilden bahsediyor. Bayraktan, marştan bahsediyor. Ama resmi dille ilgili daha önceki anayasalar da bize cümleler kuruyor baktığımızda. Başkentle ilgili daha önceki anayasalar da cümle kuruyor. Ama bayrağı beyaz ay yıldızlı al bayraktır, marşı İstiklal Marşı'dır gibi marşla ve bayrakla ilgili cümleleri gördüğümüz ilk anayasa 1982 Anayasası'dır diyebilirim. İlk olduğu için bu üçüncü ve dördüncü cümlelere birer yıldız atacağız. Otorite hürriyet dengesini söyledik zaten, otorite lehine demiştik. Devam edelim. Yine önemli diyebileceğimiz bir kısmı var. Cumhurbaşkanının yetkileri arttırıldı. Yani burada iki kişinin bu anayasayla birlikte yetkileri artıyor. İki makamın. Biri Cumhurbaşkanı, biri Başbakan. Başbakanın detayına girmeyeceğim. Çünkü 2017 değişikliğiyle başbakanlık kaldırıldı. Ama Cumhurbaşkanı bugün hala hali hazırda daha da güçlü bir halde mevcut. Bu gücün başladığı anayasadır 82 Anayasası. Yani biri size Cumhurbaşkanı ile ilgili bir ilk soruyorsa %90 o 82 Anayasasıyla gelmiştir diyebilirim. Ne gibi mesela? Bakın Cumhurbaşkanı ile ilgili Devlet Denetleme Kurulu burada kuruluyor bu anayasada. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği bugün yok belki ama bu anayasada kuruluyor. Efendim Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ilk defa bu anayasada. İleride detaylarına değineceğiz. Bu ne demek? Önemli. OHAL sıkı yönetim kanun hükmünde kararnameleri bu anayasada. Oraları renklendirmeme sebebim şu. KHK kalktı günümüzde kanun hükmünde kararname. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği de kalktı 2017 anayasa değişikliğiyle. Ama burada önemli olan iki nokta var. Hatta üç cümle. Bu anayasa Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini arttırdı. Cumhurbaşkanı'na bağlı bir devlet denetleme kurulu kurdu ve Cumhurbaşkanı'na Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkartma yetkisi verdi. Bunlar ilktir ve önemlidir. Tarihsel açıdan ilk noktasında sorulabilecek şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Başbakanın Bakanlar Kurulu içindeki konumu güçlendirildi. Doğru bir cümle, detayına girmeyeceğim çünkü Başbakanlık makamı 2017'de kaldırıldı. 1980'de kurulan YÖK ilk defa bu anayasada yer aldı. 80'de bir kanunla YÖK kuruluyor, Yükseköğretim Kurumu ve üniversitelerin özelliği tamamen kalkıyor. Ve 80'de kurulan YÖK ilk defa 82 Anayasası'nda vücut buluyor, koruma altına alınıyor diyebiliriz. Son üç cümle 82 Anayasası'na has cümleler bunlar. Mesela 82 Anayasası depolitizasyonu, siyasetten uzaklaştırmayı öngörmüştür. Neden? Ne dedik biraz önce? Hürriyetçi yapı, siyasi hakların çokluğu toplumsal karışıklığa neden oldu yorumunu yapan ordu, siyasi hakları daraltıyor ve halkın siyasetle arasındaki bağı kopartmaya çalışıyor. Yani apolitik bir nesil yetiştirmeye çalışıyor. Bu yüzden de 82 Anayasası depolitizasyonu öngörmüştür. Yani halkı siyasetten uzaklaştırmayı, siyasi alanı daraltmayı, siyasi yasakları arttırmayı öngörmüştür diyebiliriz yapısı itibariyle. Sonrasında rasyonelleştirilmiş parlamenterizm vardır. Yani 61 Anayasası gibi parlamenter sistemi kabul ediyor ama bunu daha rasyonel, akılcı, akıcı hale getiriyor. Olay şu aslında, 61'de karar mekanizmasını ne tıkıyorsa, karar almayı ne güçleştiriyorsa onlara düzenleme getiriyor. Mesela 61 Anayasası döneminde meclis başkanı seçimi seçilemediği dönem var uzun süre. Meclis başkanı seçimini daha kolay hale getiriyor. 61 Anayasası döneminde Cumhurbaşkanı seçilemediği dönem var belli bir süre. Cumhurbaşkanı seçimini daha kolay hale getiriyor, yani kriz çıkmasın diye. 61 Anayasası'nda çift meclis var. Millet Meclisi ve Cumhuriyet Senatosu. İki meclisin hemfikir olup karar alması zor olduğu için birini kaldırıyor. Senatoyu kaldırıyor. Tek meclisli bir yapı daha hızlı karar alır diye. O meclisin de toplantı ve karar yeter sayılarını daha düşük sayılar haline getiriyor. Daha kolay toplanan ve daha hızlı karar alabilen bir meclis oluyor. Böylece yine parlamenter sistemi kabul ediyor ama siyasi tıkanıklıkları giderici hükümler getirdiği için biz burada rasyonelleştirilmiş parlamenterizm vardır diyoruz. Özellikle burada dikkat etmenizi istediğim şey çift meclisten tek meclise geçiş, senatonun kalkışı lazım olabilir. Son cümle 82'nin getirdikleriyle ilgili geçiş dönemi öngören tek anayasamız. Tek bu anayasada var. Geçiş dönemi ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela 61 anayasasında olmayan bir şey yapıyor ordu burada. Darbeyi yapan juntanın başı Kenan Evren. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı seçiliyor. Yani halk oylamasına hem anayasa sunuluyor hem de Kenan Evren Cumhurbaşkanı olsun mu olmasın mı sunuluyor. Evet çıkınca eş zamanlı olarak Cumhurbaşkanı seçimi yapılmış oluyor. Dolayısıyla darbeyi yapan juntanın başı Cumhurbaşkanı oluyor. Diğer tayfa Cumhurbaşkanı konseyi olarak sorumsuz olarak, yani sorgulanamayacak olarak Cumhurbaşkanı'na bağlanıyor. Geçiş dönemi. Dönemin siyasetçileri yasaklı hale getiriyor. 1987 anayasa değişikliğine kadar. Yani dönemin siyasetçileri Bülent Ecevit, Alparslan Türkeş, Süleyman Demirel, Erbakan bunları siyasetten uzaklaştırıyor geçiş döneminde. Anayasayı değiştirmeyi zorlaştırıyor, daha da zor hale getiriyor geçiş sürecinde. Dolayısıyla bu anayasa ilk defa yapıldıktan sonraki belli bir süre, belli yıllar için özel koşullar, özel durumlar oluşturduğu için geçiş döneminin yer aldığı ilk ve tek anayasamız olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada çektiğimiz fotoğraf bizim 82 Anayasası 1982 yılı itibariyle ilk defa ne getirdi? Biz bu anayasanın bugünkü son halini detaylarıyla incelemeye başlayacağız ilerleyen videolarımızda. Benim derdim 82 yılındaki fotoğrafta ilk sorusunun cevabı ve orada da dikkat etmenizi istediğim şeyi şu kadarla toparlayabilirim son olarak. Atatürk milliyetçiliği ifadesi, insan haklarına saygılı devlet ifadesi, bayrak ve marşla ilgili ilk defa hüküm yer alması, Devlet Denetleme Kurulu ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bunlar çok ama çok önemlidir. İlk olması itibariyle. Bu videoda da bu şekilde 82 Anayasası'nın ilk halini toparlamış olduk. İlerleyen videolarımızda artık 1982 Anayasası'nın bugünkü hali ve onun teferruatlarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.